Yeniden merhaba herkese. Artık döngüleri de tam anlamıyla bitirdikten sonra iç içe döngü mantığını anlamaya geldi sıra. İç içe döngü mantığını şöyle düşünebilirsiniz. Bir döngünün içerisinde bir tane daha başlayan bir döngü gibi düşünebilirsiniz ki böyledir de. Biz artık bu iç içe döngüleri kuracağız ve programlama dünyasında bu iç içe döngüleri çok fazla kullanacağız. Hemen ben new diagram diyerek işe başlıyorum. Bir isim verelim. Ne diyelim? İç içe döngüler. Evet. Ekranım geldi gördüğünüz gibi. Ne yapıyorduk? Her programda önce bir başla bitir işareti olması gerekiyordu. Başla bitirlerimizi yerleştirelim. Evet, başla bitirleri yerleştirdim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir iç içe döngünün anlaşılabilmesi için temel yapılması gereken birinci örnek bence çarpım tablosu örneğidir. Çarpım tablosu ne olur? Bir sayı aynı kalır. Bak şöyle düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diğeri artarken o mesela hep bir kere al, 1 kere 1, 1 kere 2, 1 kere 3, 1 kere 4, 1 kere 5, 1 kere 10 olur. Sonra işte o bir sayısı da 1 artar. Ve sonra tekrar başlar. İşte 2 kere 1, 2 kere 2, 2 kere 3, 2 kere 4, 2 kere 5, 2 kere 6 devam eder. Şimdi hemen o mantığı kurmakla işe başlayalım. Benim şimdi neye ihtiyacım var? Bir değişkene ihtiyacım var, değil mi? Değişken içerisinde, yani dışarıdan bir değişken almayacağım ama benim şöyle bir değişkene ihtiyacım olacak. Bir sayaç değişkenime ihtiyacım var. Ama biz ne yapıyorduk döngülerde? Bunu sayaç olarak belirlemiyorduk. Sayaç yerine i işaretini kullanıyorduk. Ben de kısaltma olması için i diyeceğim bu yönteme, bu değişkene. İ dedim ve i'yi birden başlattım. Çünkü niye birden başlattım? Çarpım tablosu yapıyoruz. 0 çarpı 1, 0 çarpı 2, 0 çarpı 3, 0 çarpı 4. Bunu boşu boşuna yazdırmama gerek yok. O yüzden i dedim ve i'yi birden başlattım. Ok işaretlerimi yerleştireyim. Şimdi bir çarpım tablosunda 10 tane sayı, 10 tane ne olur? Nasıl söyleyeyim? Tablo olur diyelim. 10 tane olur. Yani 10 çarpı 10'da çarpım tablosu biter. Biz de böyle yapacağız. Döngümüzü 10'a göre kuracağız. 10 artarak, yani son sayısı 10 olacak şekilde kuracağız. O yüzden döngümün sonunu belirleyecek olan şu karar ifadesi şeklini koyuyorum. Ve diyorum ki i eşit eşittir 10 mu? Yani i eşittir 10 mu? Yani 10'a geldi mi? Hani biz i'yi devamlı arttıracağız bir süre sonra. Onun için ben şimdiden koyuyorum. Eğer i eşittir 10 ise ne yapsın program? Şurada dursun. Bitir. Ama eğer i 10 değilse o zaman ne yapsın? Bir soru daha sorsun. Ama önce şu evet hayırları bir yerleştireyim ben.
Evet durumunda programı bitirecek. Hayır durumunda ne yapacak? Şimdi hayır durumunda ne yapacağı konusuna gelelim. Hayır durumunda bir değişken daha tanımlayacak. Benim bir j değişkenim var diyecek. Ve bu j değişkeni eşittir diyecek. Birden başlıyor. Neden? Çünkü çarpım durumunda 0 yiyen yutan elemandı. O yüzden 1 kullanıyorduk. 1 çarpım tablosunda etkisiz elemandı. O yüzden dedik ki benim bir j değişkenim var ve bu da 1 olacak dedik. Hani 1 çarpı 1, 1 çarpı 2 yapmak için. Ardından bir soru daha soracağız. Bu soru da aslında ilk işte i eşittir, eşit eşittir 10'daki gibi kullandığımız gibi bir sonlandırma ifadesi olacak aslında. Diyeceğim ki bu sefer j eşittir 10 mu? Yani j işte 10'a eşitlendi mi o? Devamında arttıracağım ya. J 10'a eşitlendi mi? Hayır olduğu sürece yapacakları az sonra konuşacağız. Diyeceğim ki j eşit eşittir 10. Çünkü ne yapmak istiyorum ben burada? 10 çarpı 10'luk bir şey yazdırmak istiyorum. Şimdi 2 dakika ben oklarını yerleştireyim bunun. Böyle yapması daha iyi. Eğer benim j değerim 10 olmadıysa bu sefer ne yapacak program? Bu sefer diyeceğim ki ekran monitör çıktısı içerisinde bana i ile j'nin çarpımını göster. Asıl iş burada. Diyeceğim ki i çarpı j'yi bana göster. I çarpı j'yi gösterdin ya. Bir kere sen bu işlemi yaptın aslında. Bir kere madem bu işlemi yaptın, o zaman benim j sayacımı bir kere arttır ki ben anlayayım kaçıncı işleme geldiğimi. J sayacında işlem kutusu içerisinde bu dikdörtgen işareti içerisinde bir kere arttıracağım. Basit bir temel bir yol kullanıyorduk. Ne diyorduk biz ona? J eşittir J artı 1 demek yerine J artı artı diyorduk. Operatörleri kullanıyorduk ve J sayımız 1 artıyordu. Şimdi sen J'yi arttırdın ya. Bir kere daha sorması lazım. J kaç oldu? J 10 olduysa döngünün dışarısına çıkacak çünkü. J'miz 1'di. Sen işlemi yaptın. Değil mi? Sen i ile i'miz de şu an 1'di. I şu an 1. J de 1. J şu an 1. Sen gittin. İşlemi yaptın. 1 çarpı 1 yazdırdın. Sonra J'yi arttırdın. J 2 oldu. Geldi tekrar sordu. J 10 mu? Hayır değil. Ne yaptı? 1 çarpı 2'yi yazdırdı. Ha, oluyor artık program. Program artık birazcık şekillenmeye başlıyor. Peki eğer evetse. Tamam, sen mesela diyelim ki yazdırdın. İşte 1 çarpı 9 oldu. 1 çarpı 10 oldu ve 10'a eşit oldu. Evet. 1 çarpı 10 bitti. Bu tablo bitti. Ardından ne yapacak? Ardından gel. Buradaki i hani 1'di ya. Bu i'yi arttır. Bu i'yi arttır. İ artı artı yapıyorum. İ 1 arttır. Ve gel tekrar sor.
Şimdi artık en baştan en temel bir şekilde döngüler, iç içe döngüleri anlatmaya başlayalım. Döngü çizim aşamasında anlamayabiliriz. Çok normaldir. Ben bile çizerken kafam karışıyor. Sürekli duruyorum, bekliyorum, düşünüyorum falan. En sonunda algoritmamızı çizdikten sonra bizim göz önüne getirerek bakmamız daha iyidir. Şimdi iç içe döngüler niçin kullanırız kısmına girmeyeceğim. İç içe döngüler bir çarpım tablosu gibi çalışır aslında. Bir tane ana bir döngümüz olur. Bunun içerisinde o döngü bitmeden dışarı çıkartmayacak bir tane daha döngü olur. Aynı şurada gördüğünüz gibi. Yani burada bir döngüm var. Bu döngü bitmeden sen buraya gelemezsin. Bu döngü bitmeden buraya gelemezsin. Yani bu döngü bitecek. Birden başlayacak. 10'a kadar gidecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapacak. 10 olduktan sonra bunu bir arttıracak. Tekrar döngünün içerisine girecek. Ya da işte döngüden bu döngüden de çıkacak. Yani döngü içerisinde bir döngü çalıştıracaksın sen. O yüzden buna aklınıza getirebileceğiniz en temel örnek çarpım tablosu örneğidir. Bir sonraki videoda bir tane daha örnek yapacağız. İyice oturtacağız, hiç merak etmeyin. Şimdi algoritmamızı anlatmakla başlayayım. İlk olarak başla ve bitir şekillerimizi artık kursun 30. videosuna geldik galiba. Söyleye söyleye ezberlettiğimi düşünüyorum. Başla ve bitir olması gerekiyordu. Başla bitirlerimizi koyduk. Başladan sonra benim bu programda bu çarpım tablosunu yazdırırken bir dışarıdan bir veri girişi almama gerek var mı? Hayır, yok. Yani paralel kenar kullanmama gerek yok. O yüzden ama benim değişkene ihtiyacım var. Bunun için işlem kutusu içerisinde i diye bir değişken tanımladım ve bunu birden başlattım. Niye birden başlattım? Çünkü 0 olursa 0'ı yutan bir elemandı. 0'la neyi çarparsam yutardı. Kendisi 0 olurdu. Programda bir hataya sebep olurdu. O yüzden 0 değeri vermedim. Birden başlattım. Sonra bir soru sordu. Döngülerde biz tek tek değişkenli, tek şeyli döngüler kurarken bunları söylemiştik. Döngülerin içerisinde biz bunları karar ifadesiyle yapıyorduk ve bir sayacımız olması gerekiyordu. İ değeri de aslında bu sayaçtı. Dedim ki ben i eşit eşittir 10 mu? Çünkü i'yi ben birer arttırıyorum dikkat ederseniz. İ eşit eşittir 10 mu? Hayır değil. Yani i birden başladı 10'a kadar gidecek. Bunun için yapıyorum bunu. Dedim ki o zaman tamam, meğer 10 değilse sen j değişkenime bir tane j değişkenim olsun benim. Onu sen 1 yap. Niye 1 yaptığımı söyleyeceğim tekrar. Sen j değişkenime 1 yap. Ardından bir tane daha soru sor. De ki j eşit eşittir 10 mu? Eğer 10 değilse okun yönüne dikkat edin. Bakın okun içerisinde şu döngünün içerisinde şunu yapmıyor. İşte j eşit eşittir 10 mu? I çarpı j'yi yazdır. J artı artı 1. Sonra j tekrar eşittir 1 yapmıyor. J devamlı aynı.
Şöyle düşünün. J eşit eşittir 10 mu? Hayır değil. 1. J şu an 1. Ne yap? I 1'di. J'yi yazdır. I çarpı 1 çarpı 1 eşittir 1. Yani 1'i yazdıracak bana. Sonra J'yi 1 arttır. J ne oldu? 2. J 2 oldu ya. Gelecek buraya tekrar karar ifadesinde okun yönüne dikkat edin. Diyecek ki J eşit eşittir 10 mu? Hayır, J 2 idi. O zaman tekrardan gel. 1 çarpı, yani i'miz hala 1. İ'yi arttırmadım. İ'yi arttırmam için benim şuradaki evet kutusuna gelmem lazım. Buradaki evet kutusuna gelmem lazım. Yoksa i'nin artma yolu yok. Yoksa i'yi arttıramam. Bu şekilde işte 1 çarpı 1, 1 çarpı 2, 1 çarpı işte 3, 4, 5, 6, 7, 1 çarpı 8, 1 çarpı 9 ve 1 çarpı 10, 10 yazarak dedi ki J değerim 10'a eşit mi? 10'a eşit. O zaman evet de gel buraya ve şuradaki i'yi 1 arttır. İ'yi 1 arttırdın ya. I 1 de hani 2 oldu. Bu sefer ne yapacak? I 10'a eşit mi? Hayır değil. O zaman sen J'yi tekrar 1 yap. Niye? Çünkü şunu istemiyoruz biz çarpım tablosunda. İşte çarpım tablosunda ne oluyor? 1 çarpı 1, 1 çarpı 2, 1 çarpı 10'a kadar gidiyor. Sonra ne oluyor? Diğer sayı 2'ye geçiyor. Onun üstündeki sayı 2'ye geçiyor. Ama şey tekrar birden başlıyor. Çarpılacağı sayılar tekrar birden başlıyor değil mi? Onun için biz burada J harfini tekrar birden başlatıyoruz. Amacımız tam olarak da bu zaten. Döngü içerisinde bir döngü oluşturmak. O döngü bitmeden diğerini başlatmamak. Nerede kalmıştık? J'yi 1 yaptı tekrardan. Benim i değerim hala 2 değil mi? İ değeriyle şu an oynamadım. İ değerim 2. O zaman ne yapacaksın? İşte J değerim şu anda 2. Pardon, şu anda 1. J değerim 1 ya. 2 çarpı 1. J işte 10 mu? Hayır değil. 2 çarpı 1 yazdır. Sonra arttır J'yi. 2 çarpı 2 yazdır. İşte 2 çarpı 3, 2 çarpı 4, 2 çarpı 5, 2 çarpı 9, 2 çarpı 10. 10 mu? Evet. İ'yi 1 arttır. 3 ettir. Bundan sonra tekrar buraya gel. De ki işte 3 10'a eşit mi? Hayır değil. J'yi tekrar 1 yap. İşte J işte 1'di şu an, 10'a eşit mi? Hayır değil. 3 çarpı 1. Arttır J'yi. 3 çarpı 2, 3 çarpı 3, 3 çarpı 4, 3 çarpı 5, 3 çarpı 6, 3 çarpı 9'a gel. Ondan sonra 3 çarpı 10 olduğu zaman tekrar yap. İşte sonra 3 çarpı 10'dan işte i'yi 1 arttır. Ve ardından 4 olsun burası. Tekrar j'yi 1'e eşitle ki algoritmamız karışmasın. Ve 4 çarpı 1, 4 çarpı 2, 4 çarpı 3 yazdıra yazdıra bunu arttıra arttıra götür. Tekrardan bitir. Bu i değişkeni 10 olana kadar sen bu işlemi yap. Ve i değişkeni diyelim ki 10 oldu. J'yi gene 1'e eşitledi bu program. J'yi 1'e eşitledin ya. 10 çarpı 1. Tamam. J'yi 1 arttır. 10 çarpı 2, 10 çarpı 3, 10 çarpı 4, 10 çarpı 5, 10 çarpı 6. Buradasın bak. 10 çarpı 9, 10 çarpı 10 ve programı bitir. 11 oldu. Değil mi? 11 oldu.
Tabii ben rastgele işte doğaçlama bir şekilde anlatmaya çalıştığım için programda ufak hatalar çıkabiliyor. Bu program çarpım tablosunu tam olarak ifade etmiyor aslında. Bu programdaki hata ne? Bu sayı onları çarpmıyor. Yani 10 sayısını çarpmıyor. Nasıl anlatayım? İşte burada i sayısı 10 ya. İ sayısı 10'a geldi. 10 ile çarpması lazım. Ama 10 ile çarpması gerektiği yerde bitiriyor programı. Ufak bir kesinti yaptım zaten. Hemen hatamı düzelttim. Şimdi ise çizilmiş akış diyagramı üzerinden anlatmaya, ince ince tane tane anlatmaya başlayacağım. Önce hatam neydi ondan bahsedeyim. Hatam şuradaki baklava dilimi işaretlerinde bir hata yaptım. Hatam şuydu. Burada bu 10 tablosunu asla yazdırmayacaktı program. Niye? Çünkü 10 olduğu zaman programı bitirecekti. Yani 9 çarpı 10, işte 8 çarpı 10 vesaire, pardon, işte 10 çarpı 1, 10 çarpı 2, 10 çarpı 3, 10 çarpı 4, 10 çarpı 5 o kısmı yazdırmayacaktı mesela. Ya da J kısmında da bir hata yapmıştım. J kısmında nasıl bir hata yapmıştım? J'yi eşit eşittir 10 yapmıştım. Bu yanlış bir çözüm. Çünkü niye? J'yi eşit eşittir 10 yaptığım zaman J 10'a eşit olduğu zaman hiç alttaki döngüye girmeden bitecek. Yani 1 çarpı 10'u yazdırmadan bitecek. 1 çarpı işte 2 çarpı 10'u yazdırmadan bitecek. Ben bunları da yazdırmasını istiyorum. O yüzden ne yaptım? Döngülere küçük eşittir dedim. Yani dedim ki mesela işte i küçüktür ve eşit midir 10'dan? Yani i küçük veya eşitse 10'a, evet ise, ki şeyleri değiştirdim. Bu döngü oklarının yazılarını da değiştirdim. Bunlara da dikkat edin. Okların yazıları işte değişti ve dedim ki i küçük eşittir 10 olduğu sürece devam et. J değeri de aynı şekilde. J değeri de J küçük eşittir 10'dan olduğu sürece, yani J küçük veya eşit mi 10'a? Evet. Çünkü J şu an hala 1, 2, 3, 4, 5 falan gibi bir değer. O zaman devam et. J'yi 1 arttır. J küçük eşit mi 10'dan? Evet. J'yi 1 arttır. Şimdi devam edeceğiz. En baştan başlıyorum. Bu program nasıl çalışıyor? İç içe döngüler nasıl çalışıyor? Bunu anlatmaya başlıyorum. İlk önce başla ve bitir işaretlerimizi koyduk. Bir programın başlaması için gerekiyordu bu işaretler. Başla işaretimizi elipse gösteriyorduk. Başla işaretimi koydum. Peki bu program içerisinde ben dışarıdan bir değer alacak mıyım? Yani kullanıcıdan bir sayı girişi, işte bir metin girişi vesaire falan bir veri girişi alacak mıyım? Hayır, almayacağım. O yüzden burada paralel kenar işaretini kullanmadım. Ama değişken almayacağım dedim. Hani değişkene ihtiyacım var ama. İki tane değişkene ihtiyacım var. Bunlardan bir tanesi i değişkeni. İ değişkenimi kendim oluşturdum. Bir işlem kutusu içerisinde kendim i değişkenini oluşturdum. Ve buna da başlangıç değeri olarak 1 verdim. Niye 1 verdim? Çünkü eğer 0 verseydim 0 çarpma işleminde yutan eleman olduğu için habire hangi sayıyla çarparsam, istersem işte 100 ile çarpayım, 1 milyonla çarpayım, sonuç 0 olacaktı ve boşu boşuna işte 0 çarpı 1, 0 çarpı 2, 0 çarpı 3 kutusunu da yazdırmış olacaktım. Kötü bir görüntü olacaktı. O yüzden i değerimi birden başlattım. Ve bir soru sordum. Dedim ki i değeri işte küçük eşit mi 10'dan? Küçük veya eşit mi 10'dan? İ değerimiz 1. Yani küçük veya işte 10'a eşit mi? Evet, yani küçük. O zaman J değeri oluştur bir tane. Bir tane de J değerine ihtiyacım olacak. O zaman bir tane de J değeri oluştur ve gel bu J değerini 1 yap. Niye? Aynı sebepten dolayı 0 olursa yutan eleman olur. Ve bir tane daha soru soracak. Sonlandırma ifadesini yapmak için bu soruyu soruyorum. Yani i'nin 10'a geldiğini ya da işte j'nin 10'a geldiğini belli etmek için bu soruyu soruyorum. Döngülerimin bir bitişi olması için, programın sonsuz döngüye girmemesi için bunu yapıyorum. Dedim ki J benim tanımladığım J küçük veya eşit mi 10'dan? Yani 10'a küçük veya eşit mi? Evet. Çünkü 1 şu an sayı 10'dan küçük. O zaman ne yap? I ve J değerini ekranıma yazdır. I ve J değerinin çarpımını ekrana yazdır. Ve J değerini 1 arttır. J artı artı dediğimizde 1 arttırma anlamına geliyordu bu operatörlerde. J'yi 1 arttır ve tekrar soru sor. Dikkat edin, tekrardan buraya gelmiyor. Tekrardan J'nin değerini 1 yapmıyor. Tekrar soruyu soruyor. J değeri 2 iken soruyu soruyor. Aksi halde J değerini tekrar 1 yapar. O zaman tekrar sorardık. İşte döngümüz sonsuz döngüye girerdi. Dikkat etmenizde fayda var. Şu döngü ufak bir döngü aslında. J değeri 1 arttı, 2 oldu. Ne oldu? 1 çarpı 2 olacak değil mi? J değeri işte eşit midir? Küçük eşit midir 10'a? Hayır değil. Evet, küçük eşittir. O zaman gel buraya 1 çarpı 2'yi yazdır. 1 çarpı 3'ü yazdır. 1 çarpı 4'ü yazdır. 1 çarpı 5, 1 çarpı 6. J arttır arttıra devam edecek. Ta ki 10'a kadar. J küçük eşittir 10 oldu ya. Diyecek ki küçük veya eşit midir 10'a? Küçük değil ama 10'a eşit. Çünkü veya işaretinde böyleydi. Bir işlemin iki tanesinde olmasına gerek yoktu. O V işlemiydi. İkisi de olacaktı. Ama veya'da şöyle bir işlem vardı. İkisinden bir tanesi doğru olduğu sürece bu panel doğrudur. Bu işlem doğrudur kabul ediyordu ve işlemi tamamlıyordu. Ve işleme devam ediyordu. Aynı şekilde burada da o oluyor. İ işte J küçük eşit midir 10'a? Küçük değil ama eşittir. Evet, doğrudur diyor. Doğru kabul ediyor. Ve işte J değeriyle, pardon, I değeriyle I1 de 10'u çarpıyor. Ekrana yazdırıyor. Ne oldu şimdi? I 11 oldu. Geldi tekrardan sordu. I küçük eşittir 10'a? Hayır. Yani ne küçük ne de eşit. 11. O zaman gel abicim sen i değerini 1 arttır ve tekrar sor sorumu. I değerini 1 arttırdı ya. I ne oldu? 2 oldu. 2 küçük eşittir 10'dan. Evet eşittir. Evet doğrudur. Bunu doğru kabul eder. Doğru kabul ettiği için gel buraya tekrardan j değerini 1 yap. Niye j değerini 1 yaptı? Çünkü şunu yapmaya çalışıyor program. Hani çarpım tablosunda şöyle olur. 1 çarpı 2, işte 1 çarpı 3, 1 çarpı 4, 1 çarpı 5, 1 çarpı 6, 1 çarpı 9 falan. 1 çarpı 10 olur. Sonra ne olur? Diğer o 1 sayısı 2 olur ya, artar ya. Diğeri de 1 olur. 2 çarpı 1, 2 çarpı 2 tekrar başlar. Bu tekrar başlamayı yakalamak için biz aslında burada j değerini 1 yapıyoruz.
J'yi tekrardan 1 yaptı ve sordu. J değerimiz küçük eşit midir 10'a? Evet, çünkü J değeri şu an 1. 11 değil. J'yi tekrar ben burada 1 yaptım. J değeri 1. O zaman gel. I değerimiz 2 idi. I değeriyle işte J değerini, yani şu anda 1 olan değeri çarp ve J'yi 1 arttır. 2 çarpı 1, 2 çarpı 2, 2 çarpı 3, 2 çarpı 4, 2 çarpı 5, 2 çarpı 6, 2 çarpı 7, 2 çarpı 8, 2 çarpı 9, 2 çarpı 10, 2 çarpı 11 olmaz. Yukarı çıkıyor. 3 yapıyor. Tekrar 1 oldu burası. 3 çarpı 1, 3 çarpı 2, 3 çarpı 3, 3 çarpı 9, 3 çarpı 10 yazdırdı bunların hepsini. 3 çarpı 11 olmaz. Yukarı çık. 4 çarpı 4 tekrardan burayı 1 yaptı. 4 çarpı 1 arttır, arttır, arttır. 4 çarpı 10. Böyle böyle 10'a kadar gelecek. 9 oldu diyelim. 9 çarpı 10'u yazdırdı. Ne olacak? İ'yi 1 arttır. Geldim buraya. Dedim ki 10 sayısı küçük eşit midir 10'a? Küçük değildir ama eşittir dedi. Geç dedi. Geçtik, yürüdük. J değerini tekrar 1 yaptı. Yazdırdı buraya. 10 çarpı 1 arttır. 10 çarpı 2 arttır. 10 çarpı 3 arttır, arttır, arttır. Devam et. 10 çarpı 10. Tamam, 10 çarpı 10 oldu. 10 çarpı 11 olmaz. Tekrar buraya geldi. İ değerini 11 yaptı. Şu an benim i değerim 11. Geldi dedi ki buraya. İ değeri küçük eşit midir 10'a? Hayır. Yani ne küçüktür ne eşittir. Hiçbirisi de doğru değil. O zaman ben bu ifadeyi yanlış kabul ederim ve programı bitiririm. Bu şekilde bir iç döngüyü kurduk aslında. Çok anlaşılmayan yerler varsa lütfen bana sorularda sorun. Cevaplayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Bir sonraki videoyla daha çok pekişecektir bence. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.